Herkese selamlar. Sınırsız kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Formula 1 2020 kariyer modunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bahrain Grand Prix'sindeyiz. Sıralama turumuzu atıyoruz şu anda. Bahrain Grand Prix'si çok zevkli bir pist bence. Ben yarışırken yani çok zevk aldım. Çünkü çok fazla hızlanma noktası var. Ve taktik, strateji olarak bir hayli zorlamanız gerekiyor. Yarış da çok güzeldi. Yani olabildiğince güzel başlamaya çalıştık. Şimdi sıralama turunda ilk sektörü bitirdik. Şu an 4. 5. sıralarda gidip geliyoruz. Fena değil. Hatta bir 3'e kadar yükseldik. Büyük ihtimal sıralama turunun sonunda çok da büyük bir fark olmayacak. Pole pozisyonu falan alamayız. Burada biraz lastikleri kilitledik. 12. sıraya kadar da geriledik şu an anlık olarak. Zaman ekranında öyle gözüküyor. 11-19 milisaniyelerle şu an fark ediyor zaten. Keskin bir viraj bundan sonra çok da yok. Pozisyon kazanabileceğimizi çok da sanmıyorum. Orada hafif biraz dışarı taştık. Şimdi son viraja doğru gelirken şu anda 12.yiz. Güzel temiz bir şekilde çıktık. 11 ve 12 DRS'mizi olabildiğince hızlı açtık. 12. bitiriyoruz sıralamayı. Çok iyi bir sıralama değil. Ama zaten yani bu turumuz bayağı bir hatalarla doluydu. Çok da iyi bir sıralama yapmadım. 12. o yüzden fena değil.
And with qualifying complete, let's review our top three today.
Bakalım Valtteri Bottas 25.9 yapmış.
Bottas, Hamilton, and Charles Leclerc.
Biz 27.4 pardon 27.5.
Goodbye for now then, but we're really just getting started. Make sure to join us again for Lights Out tomorrow.
Lewis Hamilton 26.038. Yani 1-1,5 saniye gerisinde kalmışız en hızlıların. Ki çok da fena değil. Charles Leclerc 3. pole pozisyonunda. Kendisinden pek beklenmeyecek bir hareket Ferrari'den. 14 turluk bir yarış olacak. Elit seviyede sürüyorum. Bütün yardımlar kapalı. Yarış zorluğumuz %100. Geçen bölümde %95'ti. Onu biraz daha arttırdım. Maksimum %110'dan %100'de sürüyoruz ve bütün yardımlar kapalı.
The stage is set for another enthralling race here in the Kingdom of Bahrain, a Ferrari stronghold in years gone by, but will they be able to add to their record today?
Hava 26 derece, farklı bir şey yok zaten, çok ideal bir sıcaklık.
Formula One returns to the desert today on this exceptional 3.36 mile circuit.
3 sektörden oluşuyor, 5.4 kilometre uzunluğunda 3 tane DRS yani hız noktamız var ve 15 virajdan oluşan çok güzel bir pist.
15 corners provide plenty of overtaking opportunities, and it could be a strategic race, this one, with Sakhir notorious for eating up the rear tyres. Watch out for drivers managing their rubber at some point during the Grand Prix.
Bence çok zevkli sürmesi. Yarış da çok zevkli oluyor. Yani stratejik olarak bazı savaşlar vermeniz gerekiyor.
And I'm joined once again by Anthony Davidson to bring you the lowdown for today's race.
Çünkü DRS noktaları çok da start finish olarak çok da uzun.
Now, let's talk about Charles Leclerc.
Yani hem son viraja gelirken hem de start finish'ten ilk viraja giderken iki tane çok uzun düzlük var.
Looks like they've got a tough race in store today as grid penalties from changing power unit components has forced them further down the field.
Burada gerçekten biraz ayarlamanız gerekiyor.
But on the bright side, at least those fresh components can help them maintain the power they need to come through the pack.
Özellikle ERS'nizi ve DRS noktanızı iyi ayarlamanız gerekiyor ki geçiş yapabilirsiniz.
I expect to see them take a more aggressive approach today to make up for the compromised start. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Good job yesterday from Valtteri Bottas, the Finn starts from pole position, and it's Lewis Hamilton alongside.
Valtteri Bottas birinci, Lewis Hamilton ikinci,
Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Ricciardo, Lance Stroll and Albon, Vettel, Perez, Norris and a McLaren, Kvyat, Leclerc, they've taken a grid penalty, Esteban Ocon and Magnussen, Raikkonen, Grosjean, Antonio Giovinazzi and George Russell, Latifi and Pierre Gasly picks up the final grid slot today.
Max Verstappen üçüncü, Daniel Ricciardo dördüncü başlıyor. Lance Stroll, Alex Albon, Vettel 8, Perez 9, Lando Norris 9 ve biz 10. sırada başlıyoruz. Charles Leclerc'le Pierre Gasly grid penaltısı aldığı için sıralamayı 12.
It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and get this Grand Prix underway.
bitirmemize rağmen 10. başlıyoruz. Çok güzel oldu aslında bu bizim için. Bayağı da bir şans oldu. Şu an yarışı puan alma noktasından başlıyoruz. Dilerseniz hemen yarışa geçelim. Bakalım nasıl bir start alacağız. Startta hiç pozisyon alabileceğiz mi? 5 ışık sönüyor. Yarışımız başladı. Çok güzel bir kalkış aldık. Takım arkadaşımızı geçtik. Perez'le Vettel'in hemen arasından geçiyoruz. Ve virajın dışını aldık. Diğer virajda iç taraf bizde. Şu an üçüncülüğe yükseldik. Çok sürpriz oldu aslında bu start. Çok güzel bir start aldık ama bu kadar sıra, yani 7 sıra birden yükselmeyi de beklemiyordum. Şu an 3. sırada Valtteri Bottas'ın hemen arkasındayız. Buradan tutturabilirsek iyi olur. Verstappen hemen tabii atak yapmaya çalışıyor her zamanki gibi. Hiç zaman kaybetmiyorlar bu konuda. Hemen arkamızda zaten. Onun arkasında da Daniel Ricciardo var. Biz Valtteri Bottas'ın 1.7 saniye arkasına düştük. Yani Mercedesler zaten oyunda şu anda en hızlı olan araçlar ve onları yakalamak
That's a strong start. Well done.
bir hayli zor. Özellikle benim seviyemde. Çünkü ben öyle çok fazla da bir tecrübem yok bu oyunda. 2 aydır oynuyorum. 2 aylık bir tecrübeyle Anca bu kadar <laughs> yaklaşabiliyorum. 2.5 saniyeye çıktı bile şimdiden. Bizden çok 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 daha hızlılar. En azından 3. pozisyonu tutmaya çalışırsak çok iyi olur tabii. 3. pozisyon yani podyum bizim için çok büyük sürpriz olur ama daha ikinci tura yeni başlıyoruz. Çok fazla şey olacaktır bu yarışta. Bu şekilde biteceğini hiç sanmıyorum. Özellikle arkamızda çok kızgın bir şekilde gelen Red Bull varken. Şimdi Sebastian Vettel de onun hemen arkasında ama aralarında bayağı bir mesafe var. Şimdi Verstappen bize saldırıyor. Geçiş yapmayı başardı. Burada çok da iyi bir savunma yapamadım. Aslında bu virajı savunabilirdim. Çok dışarıda kaldım. Geçiş yapabileceğini pek de düşünmedim derken arkadan bayağı bir gazlıyoruz Verstappen'i. Umarım kanadımızda bir hasar yoktur. Çok da frenlememişti o anda. Ama biraz sert çarptık aslında. Evet. Herhangi bir hasar almamışız. Bayağı sürpriz bir şekilde hasar alsak bizim için bir hayli zorlaşacak da aslında yarış. Yani tekrar bir pite girmemiz gerekebilirdi. Şu an hasar almadan devam ediyor olmamız çok iyi oldu. 4. sıraya geriledik. Savunma yapmadım. Büyük ihtimal yani bu da bir tecrübesizlikten olsa gerek. Hiç düşünmedim geçiş yapabileceğini ve ardından tekrar pozisyonu geri almak için fazla bir atakla üstüne bir de geçiş hatası yaptık. Şu an 4.
DRS is being enabled this lap.
sıradayız. Yarım saniye gerimizde Sebastian Vettel var.
You can use DRS when you are within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
3. turdan sonra DRS aktif oluyor. Sebastian Vettel'e olabildiğince savunmaya çalışacağız ama biz Verstappen'in bir saniye kadar arkasında olsak DRS'miz olurdu. Daha iyi bir savunma yapabilirdik ama şu an temiz havada ilerliyoruz. Tabii yani %100 zorlukta ve çok da yani yeni öğrenmiş olarak bizim için ilk 10 aslında zaten hedef. İlk 10'da yarışları bitirebilirsek her zaman iyi bir sonuç olarak bakıyorum. O yüzden şu an 4. sıra zaten bayağı bir sürpriz oluyor yani benim için. Olabildiğince yarış formunu tutmaya çalışıyorum.
Vettel'i de biraz arkada tutmaya çalışıyorum ki Lance Stroll'la bir mücadele içine girsinler. Eğer bunu yaparlarsa bu benim lehime olur çünkü ne kadar çok savaşırsanız diğer sürücüyle geçiş yapmak için siz aslında geçiş yapsanız da bir o kadar zaman kaybetmiş oluyorsunuz. Burada çok küçük frenledik. İşte strateji savaşı olacak dediğimiz nokta buydu. Tam Vettel bizi geçecekken aslında bilerek geçmesine izin verdik ki DRS'yi alabilelim.
You can win that place back.
Şimdi DRS'nin gücüyle bakın ondan ne kadar da hızlıyız.
We're approaching the pit window. You'll be on mediums.
Sağa atıyoruz kendimizi. 100 metre tabelasında frenledik. Çok temiz bir geçiş yaptık. Tekrar DRS bizde olacak. Vettel içeriden tekrar geliyor ama geçiş yapması pek de mümkün olmayacak. Çünkü hafif de bir dokunuyoruz kendisiyle ama Lance Stroll da arkadan basmaya devam ediyor. İkisinin arasından çok güzel sıyrıldık yani. Oradaki küçük bir dokunuş ve DRS'yi bizim almamız gerçekten çok değiştirdi. Çünkü bu sefer Vettel'in arkasında kalınca Lance Stroll da bana saldırı yapmaya başlayacaktı.
Some information on Albon. They're slowing down. It seems like there's some kind of problem with the car.
Belki de 6. sıraya kadar gerileyecektim. Bu yarışta güzel bir strateji oldu bizim için. O noktada özellikle start finish düzlüğüne girerken, çünkü start finish düzlüğü geçiş yapmanızın en mümkün olduğu yerlerden biri diyebilirim. En azından benim için ben öyle hissettim bu yarışta. Çünkü çok uzun keskin bir frenleme noktası var ve eğer daha iyi frenleyebilirseniz ve taktiğinizi daha iyi ayarlayabilirseniz rahat bir geçiş yapabiliyorsunuz. Ondan sonraki virajda hemen tekrar sizde olacağı için eğer DRS'niz varsa çok rahat oluyor.
Move up to a faster engine mode, please. We're 2 laps over target on fuel.
Şu ana kadar %57 ERS'deyiz. 4. tura girerken yakıt konusunda da çok sıkıntılanmamız gereken bir durum yok. %60'a kadar çıktı ERS'miz. ERS
Gap to car in front is 5.5 seconds.
aslında aracın ayrıyeten elektrik motorunda ürettiği güç olarak geçiyor. Bunu açtığınızda aracınıza maksimum gücü vermiş oluyorsunuz ve geçiş yaparken kullanıyorsunuz. Bu arada Vettel de bize aynı hareketi yaparak ilk virajda geçiş yaptı. Şimdi hemen arkasındayız onun tabii. Fırsat vermemek gerek. Şu ana kadar ERS ile yakıt kullanımımız gayet iyi, optimum derecede. Sebastian Vettel'in hemen arkasındayız. Lance Stroll da yarım saniye gerimizde. Bu noktada işte yine aynı taktiği kullanarak geçiş yapmaya çalışacağız. Burada DRS'yi almamız çok önemli bu virajdan sonra. Biraz kötü bir çıkış yapıyoruz. Onu yakalamak için Lance Stroll da tabii ki hiç boş durmuyor. Geçiş yapacaktı. Kafasını burnunu çıkardı biraz ama Çok büyük bir kazaya sebep olabilirdi eğer geçiş yapmaya çalışsa. Şimdi Vettel'in hemen arkasındayız. Bu uzun düzlükten sonra bir DRS belirleme noktası var. DRS belirleme noktasını şimdi alıyoruz. Saniyenin binde 7'si kadar gerisinde olduğumuz için. Buradan sonra geçiş yapmayı tekrar deneyeceğiz. Yakıt karışımımızı zengin karışıma aldık.
We're going to box this lap. Push hard on the in-lap.
ERS'mizi açtık. DRS'miz aktif. Tam güçle Vettel'in arkasından gidiyoruz. Çok uzak aslında ama gerçekten çok güzel bir frenleme yaptık. Virajın en içinden de olsa geçiş yapmayı başarıyoruz. Aslında çok da güvenmedim kendime burada. Çünkü bir hayli uzaktı geçiş yapmak için. Ama Sebastian Vettel'i üstadın frenlemesinden üstün geldik aslında biraz da. Güzel geçiş yaptık. Yine 4. sırada ilerliyoruz 6. tura girerken. İlk 3'ten bu savaşlar bizi biraz daha koparmaya başlıyor.
Hamilton's out in front.
Az önce de söylediğim gibi ne kadar çok savaşırsanız o kadar çok aslında zaman kaybediyorsunuz önünüzdekini geçseniz de. Yani şu an bize en yakın 3. Verstappen ve 7 saniye önümüzde.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
6. turda pite gireceğiz. Biraz erken pit yapacağız. Çünkü burada yani biraz bir tur erken pit yapmak daha iyi gibi geldi bana. Bakalım pitten çıkarken kaçıncı sırada ve nerede çıkacağız? Trafiğin önünde trafiğe takılı kalmamamız gerekiyor. Şu an Lewis Hamilton da pite girdi. Burada belki onları geçip bir tur sonra yapmayı deneyebilirdim ama çok da fazla riske atmadım.
Verstappen is stopping now.
Şimdi pite girdik. Arkamızda Vettel de pite girdi. Çok da kötü bir stratejiyle ilerlemiyor gibiyiz bu noktada. Bakalım kaçıncı sırada çıkacağız. Birçok sürücü şu an pitte. Orta hamur lastikleri taktık. Yarışın sonuna kadar bu lastiklerle devam edeceğiz. 7 tur boyunca. 13. sırada çıkıyoruz.
Okay, stay clear of the white line on the exit.
Çok kötü değil.
We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
Yine Verstappen'in arkasındayız. Vettel de hemen arkamızda ama Verstappen'in önünde bir tur sonra pite girecek Latifi var. Bu bizim için çok büyük bir avantaj olabilir. Eğer Verstappen Latifi'nin arkasında bir süre kalırsa bu 9.5 saniyelik fark belki biraz kapanabilir. Belki de üçüncülük için bir şansımız olabilir. Bakalım nasıl bir strateji izleyecek diğer sürücüler. Bu turdan sonra kaçıncı sırada olacağımız çok önemli. Diğer sürücüler pite girdiğinde. Vettel tabii hemen arkamızda. Bu virajda atak yapıyor. Ben hiç beklemedim burada. Tabii Vettel'e de biraz saygı göstermek lazım. Geçiş yapmasına izin verdik. DRS de onda var ama Ferrari motoru yani ağaçta, gelişim ağacında bizden üstün gözükse de öyle çok da fark açacak kadar büyük bir hıza, güce sahip değiller. En azından bu pistte ortaya çıkacak kadar büyük bir fark yok. Biraz dışarı taşıyoruz kirli havanın etkisiyle.
Lando is in the pits. Lando in the pits.
Hala 0.7 saniye gerisindeyiz. Bu demektir ki DRS hala aktif. Latifi şimdi pite girdi. Verstappen'i pek de yavaşlatmış gibi durmuyor. Bakalım bu geçişten sonra kaçıncı sırada olacağız? Şu an 14'üz. 11, 9, 6. Hemen arkasında çıkıyoruz Stroll'ün ve aralarından geçmeyi başardık. Çok kritik bir geçişti bu. Vettel ve Stroll'ün arasından geçip pitten hemen önceki pozisyonumuzu tekrar Verstappen'in arkasında aldık. Orada eğer bir temas olsaydı yarış bizim için çok kötü olacaktı. Çünkü gerçekten çok kötü denk geldi. Ama kendimizi kurtarmayı başardık. Şu anda 4. sırada devam ediyoruz yarışa. Arkamızda Lance Stroll var. Onun arkasında Vettel onun arkasında kaldı. Bundan en çok etkilenen Vettel oldu. Kendisi 4. sıradayken 6.'lığa gerilemiş oldu. 0.3 saniye arkamızda. Vettel de aynı şekilde 1 saniye bile yok aramızda. Çok yakın bir temas oluyor. Biraz aracın arkasını kaybettik ama hızlı bir şekilde tepki gösterip topluyoruz. Zaman kaybetmeden devam ediyoruz.
The gap to the car ahead is 12.3 seconds.
Şu anda son düzlüğe girerken, start finish düzlüğüne girerken Lance Stroll bir hayli arkamızda. Bu yüzden savunma yapacağım. Virajın iç tarafını alıyorum. İyice kendimi duvara yaklaştırdım. Frenleme noktasında 100 metre tabelasında frenledik ve savunmamız en azından işe yarıyor. Bu viraj için geçiş yapamadı Lance Stroll. Virajın içine kadar kendimizi yasladık. Şu anda hala dördüncülükte rahat bir şekilde ilerliyoruz. Çok rahat değil tabii, her an bir saldırı yeme şansımız var. Vettel Stroll'ü geçti. Stroll'den çok daha hızlı tabii. Bizim için daha büyük bir tehlike çünkü Stroll onu çok da yavaşlatmayacaktır diye düşünüyorum. Burada frenleme, yani viraj çok kör noktada ve bayır aşağı olduğu için frenleme noktasında gerçekten bayağı zorluyor insanı. Özellikle yarış temposunda. Ön sol tekeri kitlemeniz çok da rahat. Aynı zamanda frenlerken aynı zamanda vites düşürüyorsunuz ve eğer frenlerken dönmeye başlarsanız tekerleriniz de aşırı basınçtan kilitleniyor. Bu da ömrünü azaltmasına sebep oluyor. Vettel yine geçmeye çalışıyor. Yine aynı taktiği Vettel'e yediriyoruz ve aynı zamanda frenlemede de büyük bir hata yaptı Vettel. Şu an yani teker tekere yan yana gidiyoruz. O küçük fren dokunuşuyla tekrar DRS'yi aldık.
Try to stay with him, he might make a mistake. You could still regain the position.
Geçiş yapacağız. Hafif bir temas oldu gibi ama temiz bir şekilde hemen Vettel'in önünden geçiyoruz. Lance Stroll bayağı bir o virajın içinde kafasını çıkarttı ama herhangi bir sıkıntı olmadı. Yani son viraja girerkenki DRS noktasındaki taktik bu yarışın bizim için stratejisini belirledi en azından. Bayağı da işimize yaradı gördüğünüz gibi. Yani bu tarz küçük taktiklerle daha iyi sıralar alabiliyorsunuz ya da en azından sırayı kaybetmiyorsunuz. Tabii bu öndeki üçlü ne kadar koptuğunu görebiliyorsunuz.
Hamilton's in first place.
15 saniye önümüzde Verstappen. Çünkü arkada derken bu arada tam Perez ne kadar yakın diye bakarken frenlemede az önce dediğim gibi kilitliyoruz lastikleri ve Perez bizden geçişi yapıyor. Çok büyük bir hata değil. Az önce de söylemiştim yani frenleme noktası kaçırmak biraz mümkün. 10. tura girerken de yorgunluk oluyor biraz. Perez'e geçiyoruz ama o sahneyi lütfen unutmayın. Çünkü bu videonun başlığını belirleyen hareketi birazdan göreceksiniz. Yani frenlemeyi yanlış yaptık. Yarışa tekrar girişimizi gayet temiz bir şekilde yaptık. Bütün sürücülere saygı göstermeye çalışıyoruz. Perez'i şimdi geçer miyiz? Geçtik. Çok güzel. Bu taktik hep işimize yaradı bu yarış boyunca.
There's 5 laps of fuel remaining.
Gerçekten bize çok güzel pozisyonlar kazandırdı. Pozisyon kazandırmadı ama en azından kaybettiğimiz pozisyonları da geri almamızı sağladı. Hala dördüncüyüz şu anda.
Perez hemen arkamızda. Bu sefer o viraja, hata yaptığımız viraja girerken biraz daha dikkatli olacağız.
Fuel management has been superb all race.
Şimdi Perez sağdan atak yapmaya çalışıyor.
Keep it up.
Erken frenledik ve Perez'i bu sefer aynı hareketi kendisi yaptı. Ama gördüğünüz gibi kasap Sergio Perez arkada bayağı bir zincirleme kazaya sebep oldu. Burayı tekrar bir izleyelim isterseniz. Yani görüyorsunuz. Viraja içeriden alıyorum. Çok dışarıdan saldırıyor. Diğer virajın da dışarısında kalıyor. Frenlemede de hata yaptı. Yarışa dahil olurken güzelim Sebastian Vettel'i biçti resmen ve <laughs> arkasında bıraktığı izi görüyorsunuz. 10 tane 12 tane araba arkasında kaldı. Sebastian Vettel'in de kanadını önünden attıktan sonra yarışa devam ediyor. Burada penaltı alması gerekiyor ve Sebastian Vettel çok üzücü bir şekilde kasap Perez'e kurban gitti.
Okay, clear.
Yarış dışı kalıyor. Gerçekten çok saçma bir hareketti. Yani bu şekilde tekrar yarışa <laughs> dahil olması çok kötü oldu. Ama biz devam edelim. Lance Stroll şimdi çok temiz bir geçiş yaptı bizden. Çok yakındaydı zaten. Bakalım frenlemede bu sefer pozisyonu geri alabilecek miyiz?
Gap to the car in front is 19.1 seconds.
Yeteri kadar mesafemiz yok. Lance Stroll çok iyi bir yarış çıkarıyor. Hemen arkasındayız. Kaybettiğimiz yeri
Lando is coming in for his stop.
kazanmamız lazım. Bayağı da bir farkı açmaya çalışıyor aslında. Gayet iyi sürüyor. Çok hızlı şu anda kendisi. Bizden hızlı gibi duruyor aslında. Ama pes etmek yok. Çünkü ERS ve yakıt tüketimimize bakarsanız bu yarış boyunca gerçekten mükemmel bir seviyede tuttuk. %88-89'da şu an ERS'miz, yani ekstra güç ünitemiz neredeyse full diyebiliriz. Son iki tur kalırken bu çok kritikti bizim için. Çünkü dilediğimiz kadar saldırabiliriz şu an.
Let's use overtake and burn some of this energy.
Lance Stroll'un hemen arkasında devam ediyoruz. 0.3 saniyeye kadar indi fark. Burada tabii hiç geçiş yapmaya ya da atak yapmaya çalışmıyoruz. Olabildiğince arkasında kalmaya çalışıyorum. Diğer noktada en azından DRS'yi alıp ilk virajda geçiş yapmak için. Çünkü acele ederseniz karşı atak yiyebiliyorsunuz. Bu sizi yavaşlatabiliyor. Arkanızdaki sürücüler de size yaklaşıp size atak yapabiliyorlar. O yüzden
Okay, we've got plenty of energy.
Burada da DRS'yi aldık.
Use the overtake button and have a go.
Overtake moduna alıyoruz. Geçiş moduna alıyoruz yani. Zengin karışıma geldik. Tam güç ilerliyoruz. Bu sefer geçişi yapmayı başardık. Ama Lance Stroll hiç de öyle pes edecekmiş gibi durmuyor. Hemen virajın içerisinden devam etti.
There's 3 laps of fuel remaining.
Tekrar zengin karışımla, yani tam güçle ilerliyoruz. Biraz geç frenledik. Dışarı doğru taştık. Tam hızlı çıkış alabilmek için ama Lance Stroll hala pes etmiyor. Çok güzel arkamızdan çıktı. Gerçekten çok güzel bir yarış gösteriyor. Bu çok zevkliydi aslında. 13. turdayız ve hiç de öyle 5.liğe kabullenecekmiş gibi değil. Çok güzel tekrar bir arkamızdan geçiş yaptı. Bunu da hiç beklemiyordum açıkçası. Şu an tekrar arkasındayız. 5. sıradayız. Ama bu noktaya kadar 4. getirip 5.liği tabii ki de kabullenecek değiliz. Biz de aynı şekilde saldırıyoruz. Yakıt karışımında, yakıtımızda endişelenecek hiçbir şey yok. ERS'miz %57, %58'lerde. O da son tur için bir hayli yeterli. Şu an 0.3 saniye gerisindeyiz. Tabii bu savaşlar, bu kapışmalar oyundaki en yavaş lastiği takan sert lastikle Leclerc arkamızda 6. sırada. O da yarım saniye kadar arkamızda aslında. O da bizi tehlikeye atabilir.
This is your final lap, final lap of the race.
Şimdi çok temiz bir geçiş yaptık. Bu sefer çok rahat oldu. Normal bir şekilde frenleme de yapabiliriz dıştan içe doğru. Lance Stroll'u geride bırakmayı başardık. Son tura girerken Lance Stroll ve Leclerc yarım saniye gerimizde. Lance Stroll da hemen yani bir araç boyu kadar gerimizde. Hiçbir fark yok. Çok yakından takip ediyor. Hala saldırmaya devam ediyor da.
Okay, gap ahead is 23.5 seconds.
Bu sıralama için zaten savaştık yarış boyunca. Hala da savaşıyoruz. Çünkü ilk üç bizim için onlar yarış dışı kalmadığı sürece ya da herhangi bir mucizevi bir şey olmadığı sürece mümkün değil. Ama dördüncü sıra yani çok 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 iyi bir sonuç bizim için. O yüzden bu sırayı tutmaya çalışacağız. Lance Stroll 0.4 saniye gerimizde. Aynı zamanda Ferrari'de yarım saniye gerimizde. Son virajlara girerken bayağı bir sıkıntı oluşturabilir bizim için.
Ama şu anda fark bir yarım saniyeye kadar çıktı son viraja girerken. Çok büyük bir sorun olmayacak gibi. Çünkü bizi geçmek yerine birbirlerini geçmeye karar verdiler. O yüzden Bahrain Grand Prix'sini 4. olarak tamamlıyoruz. Çok güzel, çok zevkli bir yarış oldu gerçekten.
That's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Özellikle Lance Stroll'la yaptığımız mücadele, Sebastian Vettel'le yaptığımız en azından bir yere kadar Perez tarafından öldürülmeden önce yaptığımız yarış gayet zevkliydi. 4. sırayı çok güzel tuttuk. Dediğimiz gibi stratejik olarak gerçekten güzel savaşlar oldu.
Smiling faces on the pit wall after a superb win here at Sakhir.
En azından bizim stratejimizin, yaptığımız stratejilerin hepsi işe yaramış gibi oldu ve temiz bir şekilde dördüncülüğe ulaştık.
And rightly so. What a brilliant effort from the whole team. Let's see what effect this result has had on the driver's standings.
Bu bize 12 puan getiriyor. Lewis Hamilton birinci, Valtteri Bottas ikinci, Max Verstappen üçüncü oldu.
It's a great result for Lewis Hamilton, who moves further ahead at the top of the table.
En iyi yarış zamanlarında çok da iyi bir tempo yakalayamamış olsak da 4.
Now, let's discuss, Ant, who would you say is a contender for driver of the day?
sırada gayet iyiyiz.
I'll probably go for Pierre Gasly.
Takım arkadaşımız Lando Norris büyük ihtimal Sebastian Vettel'in Sergio Perez'le yaşadığı kazadan etkilendi ve o da bir sıkıntı yaşadı.
The team did a good job with the strategy to put him in amongst the pack. But it's the driver's job to capitalise on those opportunities, and he did so with a lot of skill.
19. bitiriyor.
Let's move on to the constructors.
Yani sonuncu bitiriyor.
Mercedes continue to extend their lead.
Vettel zaten yarış dışı kalmıştı.
There was also a strong showing from the McLaren team today as they make their way up the standings.
Sergio Perez sadece bir uyarı almış.
After an event like that, who knows what the sport has in store for us next time?
Penaltı da almamış. Yani
Be sure to join us again as we continue to bring you the latest excitement in Formula One.
neden öyle oldu onu da bilmiyorum ama o da 18. bitirdi yarışı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.